Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Meryem bugün bebeğini yıkayacak. Biz de onu izleyeceğiz. Hadi Meryem başlayabilirsin anneciğim. Evet, bebeğini tertemiz yap, tamam mı anneciğim?
Ay, bıcı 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 bıcı.
Bugün onu kumda oynattı Meryem. Onu bıcı bıcı yapacak. Tertemiz aklayacak, paklayacak. Hadi yıka bakalım. Köpükle istersen. Kafasını yıka, yıka onun önce kafasını yıka, sonra vücudunu yıka. Mis gibi böyle.
Ah, kaydı.
Evet, Meryem bebeği kayıyor. Hop, yine kaydı.
Böyle kaydı.
Evet, yatarken de sıkabilirsin. Yavaş, üstüne dökülmesin su. Gözüne sıktın ama direkt. Ağzına, gözüne, her yerine sıktı onun sabunu. Meryem üstüne dökeceksin suyu, yavaş, dikkat et. Hadi diğer şampuandan da dök. Diğer şampuandan da döksene Meryem, civcivli olandan.
Bu da dibimde.
Evet, o da civ, ikisi de civcivli, doğru. Ondan dök istersen.
Ah!
Aa, mis gibi kokacak. Meryem kendi şampuanlarını, kendi sabunlarını bebekleriyle paylaşıyor. Çok paylaşımcı bir kızım var benim. Siz de kendi eşyalarınızı başkalarıyla paylaşabilirsiniz çocuklar. Evet anneciğim. Ama ondan sıkmıştın, yeter. Meryem.
Bütün bir olmaz.
Yeter anneciğim, sıktın sen ondan.
Bir daha, bir daha olmaz.
Tamam, hadi biraz daha sık bakalım. Çok köpük köpük olacak. Nasıl temizleyeceğiz biz onu sonra? Köpükleri nasıl temizleyeceğiz Meryem? Evet, Meryem şimdi sabunları sıktı. Şimdi köpük köpük yapacak suyu.
Daha da burada.
Bezle silecek bebeğini. Yıka bakalım. Oh, mis gibi.
Bıcı bıcı bıcı.
Bıcı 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 yapıyor benim kızım. Mis gibi koktu burası. Meryem'in bebekleri mis gibi kokuyor. Meryem her gün bebeklerini yıkıyor. Yıkıyor, kuruluyor, giydiriyor. Mis gibi kokuyor Meryem'in bebekleri.
Mavi oldu ne?
Evet, banyo yapıyor çocukları. Bebekleri pardon. <laughs> Bebekleri demek istedim. <laughs> Yanlış bir şey söyledim mi Meryem? Yüzüme şey gibi bakıyorsun.
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdiki çocuklar bizden daha akıllılar.
Ne? Evet anne.
Evet, değil mi?
<laughs>
<laughs> Hadi yıka bakalım. Aferin sana.
Bıcı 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 bıcı.
Evet, bıcı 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 bıcı. Meryem gibi yıkanıyor bu bebek. Bebeğinin adı ne Meryem?
Ee, Maya kız.
Meryem kız. Ama Meryem kız sensin.
Bu Maya kız ya.
O da tatlı kız olsun.
Tadı kız Gelmiyor bakın.
Tatlı kız mı? Tamam, tatlı kız olsun onun adı. Yıka bakalım tatlı kızı.
Yıkıyorum.
Yıkıyor, mis gibi koktu tatlı kız.
Evet.
Evet, mis gibi koktu, misler gibi oldu.
Pıtı pıtı pıtı.
Bıcı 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 bıcı.
Pıtı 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 pıtı.
Aferin. Meryem çok güzel yıkadı bebeğini. Oh, misler gibi oldu. Yıka bakalım, yıka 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 yıka. O su da köpüklüymüş ama. Sen her yere döktün galiba o şeyleri, sabunları, değil mi?
Pıtı pıtı.
O sabunları sen galiba bütün suyun içine döktün Meryem.
Evet.
Evet, kesinlikle döktün. Her, bütün suların hepsi köpüklü. Meryem bütün sulara köpük koymuş. Deterjan koymuş, köpük olmuş. Bebeğini hep köpüğün içine boğdu Meryem. Meryem bebeğini suyun içine mi gömüyorsun yoksa? Oo, Meryem her tarafı köpük yaptın.
Sana diyor.
Ne yaptın?
Sana diyor.
Evet, bana su attın ama her taraf köpük oldu. Hayır, her yer köpük oldu. İnanmıyorum. Ne yaptın?
Alında. Alında.
Evet, halıya da geldi. Her taraf köpük oldu Meryem. Ne yaptın? Ne yaptın Meryem? Hayır, bizi yıkama. Beni yıkama. Hayır, ben <laughs> beni yıkamayacağım. Bebeği yıkayacağım Meryem.
Utanıyor.
Meryem beni yıkamayacaksın. <laughs> Bebeği yıkacaksın kızım.
Değil mi?
<laughs> Hayır, beni yıkama dedim. Beni yıkama. Hayır, beni yıkama. Hayır Meryem. Meryem yanlış yapıyorsun. Meryem bebeğini yıkaman lazım. Meryem. <laughs> Hadi bebeğini yıka. Durula istersen bebeğini. Yeter, beni yıkama. <laughs> Ama her yerim köpük oldu benim. Ama her yerimi köpük yaptın.
Bir daha yapıyorum.
Hayır. Hayır. İnanmıyorum. Her yerimiz köpük oldu. Hayır. <laughs> Islattı beni Meryem. Meryem beni ıslattın. Ama bebeği yıkacaktın, beni değil. Ne yaptın Meryem? Ne yaptın kızım? Sen beni sırılsıklam yaptın. Her yer su oldu.
Bir daha yapıyor.
Ama olur mu öyle? Hayır, hayır. Ama yapma.
Diye geldi.
Her yerim köpük oldu. Her yer köpük oldu Meryem. Bebeğini durulamak ister misin? Hayır Meryem, üstüme atma, yeter. Hayır, yeter.
Bir daha yapıyor.
<laughs> Meryem her yeri su yaptı.
Bir daha yapıyor.
Hayır Meryem, hayır, hayır. Meryem ne yaptın ama ya? Ama sen ne yaptın? Kendini de ıslattın, her yeri ıslattın.
Anne babaanne beraber yapmıştık ya. Babaanne Yapmadın ne gibi yapıyor?
Evet, babana yapmıştık ama sen şu anda beni ıslattın. Biz babana onu ceza olsun diye yapmıştık. Babanın üstünü ıslatmıştık. Ama şu anda ben sana bir şey yapmadım ki sen bana ceza veriyorsun. <laughs> Her taraf köpük oldu. Ama yapma öyle Meryem. Arabanın üstüne de geldi, inanmıyorum. Arabanın üstüne de geldi.
Geldi bana.
Evet. Hayır! Ne yaptın? <laughs> Arabamızı yıkamayacağız.
Arkadaş.
Arabamız temiz zaten. <laughs>
Anne diledi.
Hayır Meryem. Ama Meryem her yeri köpük yaptın. Olmaz ki öyle. Meryem bugün şımardı. Evet, biz bugün bebeğimizi yıkacaktık. Onu durulayacaktık. Kurulayacaktık, giydirecektik ama Meryem beni ıslattı. <laughs> Her taraf su oldu, köpük oldu.
Yıkıyorum bebeğimi şimdi.
Bebeği de yıkadın, her yeri de yıkadın Meryem. Arabanı da yıkadın.
Anne diledi tamam mı?
Tamam, arabanı da köpük köpük yaptın ya. Gördün mü? Her yeri köpük yaptın Meryem. Her yeri ıslattın.
Anneyi de yıkırıt.
Halıyı da yıkarız. <laughs> Halıyı sana yıkatırım artık. <laughs>
Ama üstümü takmayacağım.
Meryem ne yaptın? Her tarafı su yaptın sen ya. Olur mu öyle ama? Hadi bebeğini yıka, kurula artık yani. Yeter. Kaldır bebeğini, kurula artık. Mis gibi oldu, tertemiz oldu bebeğin. Bitti mi? Tamam, Meryem onun banyosunu bitirdi. Şimdi kurulayacak Meryem bebeğini. Evet, bir güzel kurulayacak bebeğini Meryem. Hadi kurula bakalım şimdi. Orada havluları var bebeğin. Evet. Tamam, bebeğini şimdi kurula istersen. O suyu bırak, sonra aktarırız, tamam mı? İstersen sen şimdi bebeğini kurula. Hayır Meryem, ama döküyorsun. Onu sonra hallederiz anneciğim. Meryem bak, bebeğin üşüdü. Bebeğini sarar mısın havlusuna? Çok üşüdü bebeğin. Evet, çok üşüdü.
Yapmıyor.
Onu havlusun, havlusuna sar, kurusun.
Buraya da.
Evet.
Gel. Gel bebeklik.
Aferin. Bir güzel sar onu, üşümesin bebeğin, tamam mı?
Ağlıyor anne. Mama istiyor.
Ağlıyor ama üşüdüğü için ağladı.
Ama
Çabuk çabuk sar onu, sar sar. Sar onu.
mama istiyor, mama çorba.
Mama mı istiyor? Tamam, onu sar havlusuna.
Çorba istiyor.
Sonra ona mama verelim, uyusun, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. Meryem bebeğini tertemiz yaptı. Etrafı hepsini de ıslattı ama. <laughs> Hepimizi yıkadı Meryem bugün.
<laughs> Kapattım.
<laughs> Evet, tamam.
Kapattım gözümü.
Sar bakalım bebeğini. Tamam, o orada kurusun, tamam mı? Aferin benim kızıma. Aferin. Tamam, bebeğin orada kurusun. Bana dön Meryem.
Evet, benim, benim kızım bebeğini yıkadı, kuruladı, sardı havluya. Evet Meryem, bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.
Meryem bugün bebeğini yıkadı, tertemiz yaptı, kuruladı. Meryem bay bay yapar mısın? El sallar mısın?
Yaptım.
Yap bakalım. El salladın mı? Buraya bak Meryem. Evet, Meryem bebeğini misler gibi yaptı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.